Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu Nulls Brawl yükleme videosu ile karşınızdayım beyler. Ee, şey yorumlar kısmından sağ olsun. Ee, nerede o? Bildirimler Brawler ikizler diye biri Nulls Brawl'ı nasıl indirdiğimi sormuş arkadaşlar. Hemen söylüyorum Nulls Brawler kardeşler, bakın şimdi Google'a giriyoruz. Google nerede? Şöyle bir yazıyoruz. Google, heh, Google burada kardeşim. Şimdi Google'dan Nulls, bakın Nulls ay Brawl yük yükle yazacağız. Bunları geç. Şunu da geç. Şimdi nerede? Böyle böyle çıkacak. Basacağız. Ar kardeşim. Şimdi böyle işte. Ortadan böyle basıyoruz. Tam ortadakine basıyoruz. Öbürleri farklı. Şöyle şuna basıyoruz. Ay yanlış oldu beyler. İndir diyoruz. Aha. Tap diyoruz. Böyle bir şey geliyor karşımıza. Oyun hazırlanıyor deniyor. Ha şimdi ee, yükle diyoruz. Beyler yükle diyoruz. Böyle yükleniyor. Arkadaşlar beyler yükleniyor. Daha oyun içinde nasıl bütün karakterleri aynı anda çıkartırsınız onları da öğreteceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar. Şimdi bir indirilsin de az kaldı yani şu anda. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüntünü açmamı istiyorsanız yorumlar yetin beyler yani. Şimdi yüklendi. Açıyoruz beyler. Beyler şey bu arada ben bir kulüp yapayım. Kulübe gelin siz. Ee, sonra da birlikte oynarız, tamam mı? Yani bir sizlerle de video çekebilirim. Arkadaşlar. Böyle giriyoruz. Çok güzel bir oyun. Brawl Stars'a benziyor yani. Bir oyun açılsın beyler.
Beyler şimdi ilk gibi adını soruyor. Ben hadi Arda Pro. Ay pardon. Arda Pro yapayım artık. Bakın şimdi beyler, tek karakterim şimdi var. Yükseltelim çünkü sınırsız elmas falan var burada. Burada kutular var. Böyle açar açar karakter çıkartmak yerine ne yapacaksınız? Yani istemiyorsanız kendiniz şey kendiniz çıkartmak istiyorsanız açın yani. Şimdi buna basınca bakalım ne gelecek. Böyle error veriyor. Bir daha açmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra açıyorsunuz. Bakın bütün sizin hesabınızda olan bütün karakterlerinize şey veriyor bu. İlkine bastığımızda, bastığımızda bütün karakterleri veriyor arkadaşlar.
Abi kafayı sıyıracağım ya diyor.
Ama beyler şöyle diyeyim. Onların olmuyor. Onların da mı olmasını istiyorsunuz? Bir daha basın buna. Tekrar dene diyelim. Bir daha giriyoruz arkadaşlar. Ee, sonra böyle bütün karakter falan max oluyor arkadaşlar. Böyle harika bir uygulama bu da beyler. Beyler şimdi ben bu beyler bu videoya like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Milyonumuzla bir şeye bakacağım ya. El Primo skin mi geldi? Ben skin deneme videosunu görmedim herhalde ya. El Primo'nun kostümünü. Oo, Atomic El Primo gelmiş beyler. Böyle yani Brawl Stars'a gelen şeyleri, gelecek şeyleri önceden de oynayabiliyorsunuz beyler. Şu anda Atomic El Primo var herhalde yani. Tamam. Hemen şu güzel bir dövülsün bu. Böyle bütün beyler oyuna ek olarak şey, yani sadece oyunu özel şeyler de var arkadaş. Ne sen oha ya, noobluk da bu kadar. Beyler e, şey böyle oyunu özel yıldız güçleri falan olabilir yani. Hani gayet güzel bu oyun. Ama ben virüslü mü bilmiyorum yani. Ve bu arada en sevdiğiniz karakterleri yoruma yazar mısınız? Belki bu da bana nasıl güveniyor ya? Neyse en azından ben öyle güvenilmez biri değilim.
Hani o bebeğin evladısın?
Ne yapıyorsun Mortis'cim sen? Yürü git. Ama yapmayın. Neyse beyler.
Hayırlısını
Artık ırkımızı aldık.
Ya görmedim.
Bu kostümü de denemiş olduk. Ben daha yeni gördüm.
Sen gider
Neyse birkaç maç atalım beyler.
Babam
Hazır kostümü yeni görmüşken.
Para iyiden arabasını alsam ne yapacağım?
Arkadaşlar.
Sadece bir, bir nebze daha rahat edecek.
Ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır?
elli beş milyar
Oha.
Ya alacak.
Beyler çok noobça oynadık.
Alacak elli beş milyarlık alırsan elli milyar alırsan başka bir şey olmaz mı? on milyarını bana verseydin. on milyar geri alabilirim. Sana verdim.
Ya gel artık sen ya. Çok kaç. Oğlum nasıl?
Borcunu kapatırım babamın borcunu. Babamın bir milyar verdim.
Of neyse beyler.
Sen görmezdim.
Birkaç maç atarız. Ondan sonra da videoyu bitiririm beyler ben.
Söyleyemez ki. Ben evlat olarak vermek isterdim. Eşek olarak. Hani eşeklik mi? Her şeyi yaptırırdım ben.
Bu arada şey benim iki tane arkadaşım var.
Kendi oğlum
İlk videomdan görmüşsünüz. Bu arada şu anda ne oluyor bana? Biraz önce bir şey oldu. Ama bence kostüm gayet güzel yani. Ne? Yani bu arada çok güzel hatta kostüm de.
Sana babamın evladını verdim babam dedim babamın. Oğlum para almaz.
Arkadaşlar keşke daha önceden görseydim bu kostümü. Bayağı beğendim. Hatta El Primo'nun en sevdiğim kostümü diyemem beyler ama. Yani en sevdiğim kostümü El Primo'nun en sevdiğim kostümü benim e, şey şu hangisiydi ya, adını unuttum ama beyler çok El Brown'du herhalde. Hayır ya şansa bak abi ya.
Koyamayacağım.
Neyse.
Sözleşme imzalatmayacağım sen.
Olsun. Biz bak şunu seçeceğim ben ya.
Ama yapamam. Fidan şeyin vermesi
Bu arada mesela bu oyuna özel bir yıldız gücü arkadaşlar. En güçlü El Primo süper özelliğini doldurduğunda en ekstra sağlık çubuğu da dolar.
sözleşme şey sana
Ekstra sağlık çubuğu doluyken maksimum sağlığı beş yüz puan artar. Bunu da seçelim ve maçımıza girelim arkadaşlar. Yani oyuna özel yıldız gücü ne, yıldız güçlerini ayrı bir videoda e, şey yaparım beyler size. Derlerim yani. Bak bak. Başımı öldürecek. Bir şey diyeceğim, bu neden?
Olmaz sana.
Hiç bilmediğimden beri.
Bir şey diyeceğim. Bu neden?
Çünkü hala
Sağlık çubuğu neden dolmuyor? Abi bir şey diyeceğim. Baksızlık.
Saat bitti. İsterse beş ay olsun gelin
Ah be, şu yanımdayken can vurabilsem. Vallahi ben ya şeyi anlamadım beyler. Çünkü ilk şu Crow'un aksesuarı vardı ya, efsane. Abi hep arada kalıyorum bu arada ben de ya. Crow'un aksesuarı vardı ya. O yüzden de böyle aksesuarlar ilk eklendiği anda ilk onu aldım. Yani ilk hiçbir şey anlamadım ama sonradan ilk almışım dedim. Ya mükemmel bir e, şey olduğunu anladım beyler. Aksesuar olduğunu anladım.
Aktif oluyor. Kendi kendine gurur
Hem de e, bu videoda arkadaşlar, bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Oh hayır hayır hayır. Bir birincilikle bitirelim ya lütfen. Mesela şu Emz'de yeni gelen kostümlerden.
İlerledi. Ayrılma.
Gel buraya gel.
Bayramın
En iyisi ben başka yere uçayım.
O turuncu taraftan
Çünkü tehlikeli oluyor bazen.
turuncu güzel.
Yani. Ya şu ben hala anlamış değilim bu arada.
Benim de olanım ya. En güzeli neydi o orada seçtiğim şeylerde?
Yakınımda düşman var işte da. Hayır hayır hayır. Neyse üçüncülük iyidir. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Hiç beğenmedim.